Deniz Ticaret Odası Bodrum Şube Başkanı Orhan Dinç, sekiz Ekim'de yapılacak seçimli genel kurulda aday olduğunu açıkladı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nde seçim takviminin belirlenmesiyle Deniz Ticaret Odası Bodrum Şubesi'nde sekiz Ekim Cumartesi günü seçimli genel kurul yapılacak. Seçimde ekibiyle birlikte yeniden aday olduğunu dile getiren Deniz Ticaret Odası Bodrum Şube Başkanı Orhan Dinç, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Dört buçuk yıl çok çabuk geçti. Denizciliğimizin her anlamda, her alanında atılımlar yaptık. Üyelerimizle ilgili sorunların çoğuna birebir hepsine dokunarak çözüm noktasında hepsiyle ulaştık. Biliyorsunuz sadece Bodrum değil, Milas'ın da Deniz Ticaret Odası Başkanlığı'nı yapıyoruz. Milas ve Bodrum iki ilçe, kardeş iki ilçe olarak deniz turizmimizi, deniz ticaretimizi her anlamda, her platformda e, gururla e, temsil etmeye çalıştık. E, bir de biliyorsunuz iki yıl pandemi dönemi geçti. Pandemi kaos ortamında Milas ve Bodrum olarak çok iyi e, birlikte koordine olduk. E, devletimizle, yerel yönetimlerimizle e, Deniz Ticaret Odası olarak her üyemizi tek tek üç defa ulaştık. Üç defa her üyemize dokunduk. Onların sorunlarıyla, dertleriyle dertlendik. E, mavi yolculuğumuz, tersanemiz, balık üreticilerimiz, su sporları, dalış, acenteler, günübirlik, e, yakıt veren üyelerimiz, sektörümüz çok büyük bir aile olduk. Deniz Ticaret Odası e, biz göreve geldiğimizde seksen metrekareden şu anda e, bulunmuş olduğumuz binamızda ve otoparkımızla birlikte bin beş yüz metrekareye yakın bir yerde hizmet veriyoruz üyelerimize. E, sadece fiziken değil, gönlümüzü de açtık. E, bütün üyelerimizin, bütün sektörümüzün sorunlarıyla birebir e, çözüm bulmaya ulaştık, çalıştık. Binalarımızda eğitimler verdik, seminerler verdik. Kamu kurum ve kuruluşlarının tamamen açtık kapılarımızı sonuna kadar. Onlar da bize kapılarını açtılar sonuna kadar. Deniz Ticaret Odası artık çok farklı bir yerde, çok farklı bir noktada. E, denizcimizin sesi olmaya, denizcimizin derdiyle dertlenmeye ve denizcimizin e, güçlü temsil edilmesi için yine önümüzdeki dönemde adaylığımı açıklıyorum. Çok güzel bir ekip olduk, çok büyük bir aile olduk. Bodrum'a da bu yakışır. E, denizcilik ailesi, denizcilik camiası çok prestijli, çok önemli bir ailedir. Dolayısıyla e, yeni dönemde de ekibimizle birlikte, enerjimizle, sinerjimizle, samimiyetimizle her üyemize dokunmaya devam edeceğiz. E, buradan da tüm üyelerimize sekiz Ekim'de oy kullanmak için odamıza davet ediyorum.